Mondihome Londra'da inanılmaz indirimler devam ediyor. Yatak odasından yemek odasına, oturma gruplarından sehpasına kadar bir evi baştan sona döşeyebileceğiniz en cazip seçenekler sizleri bekliyor. dört bin dokuz yüz doksan pound'a tüm evinizi yenileyebilirsiniz. Efendim Mondihome'un Londra'da bulunan tek mağazasına geldik. Yanımızda da yöneticilerinden Barış Kaygun var. Özellikle bu hafta dört bin dokuz yüz doksan pound'a evinizin tamamını Mondihome'a geldiğinizde nasıl yenileyebilirsiniz, onun detaylarını alacağız. Çünkü bu konuştuğumuz rakamlar gerçekten piyasa şartlarında bayağı düşük rakamlar oluyor. dört bin dokuz yüz doksan pound'a evin tamamını yenileyebilecekleri seçenekler sunuyorsunuz sanırım, değil mi? Şimdi ben uzun zamandır mağazaya gelmedim. Yeni ürünleri de konuşacağız ama ne var bu dört bin dokuz yüz doksanın içinde?
Öncelikle her zaman söylediğimiz gibi hoş geldiniz Sevgin Bey.
Hoş bulduk.
Şöyle söyleyeyim, bir evi üç ana başlıkta toplarsak oturma odası, yemek odası ve yatak odası.
Evet.
Öncelikle oturma odasından bahsedelim. Oturma odasında en çok ne ihtiyacımız var? Üçlü ikili bir koltuk takımı veya köşe takımı. Orta sehpası, T V ünitü. Şöyle söyleyeyim, biraz da koltuğumuzdan bahsedeyim. Daha önceki çekimlerde bizim yine ayakları yerden yüksek, yatak olabilen fakat storage'siz bir modelimiz vardı. Şu anki yaptığımız modelde ise Almond modeli, yatak olabilen, ayakları yerden yüksek ve storage'li olan bir modeli getirdik. Ayak opsiyonlarında ayak değişikliği yapabilirler. Kumaş opsiyonları yine farklı farklı renklerde kumaşlar seçebilirler. Sonrasında ise oturum...
Bu dört bin dokuz yüz doksan poundluk paketin içerisindeki ürünlerden bahsediyorsunuz.
Tabii tabii ondan bahsediyoruz.
Köşe takımından bahsettiniz.
Tabii tabii köşe takımı da alabilirler. üç iki bir koltuk takımı da alabilirler.
Evet.
Sonrasında yemek odasından bahsedelim. Yemek odasında ise iki tane farklı yemek masası veriyoruz. Bir sabit yemek masası, en olarak seksen, boy olarak bir kırk.
Hmm.
Metal ayaklı, metal sandalyesiyle beraber. Bir de extendable, açılabilir yemek masası. Bu da en olarak seksen, boy olarak bir kırk fakat açıldığı zaman da bir seksen olan yemek masası. dört tane sandalyesiyle beraber geliyor. Müşteriler isterlerse sandalyelerle koltukları aynı renkte kombin yapıp order edebilirler Türkiye'den. Bir de yatak odasına geçelim. Yatak odasındaysa bazası, king size bazası, başlığı ve döşeğiyle beraber sağında solunda ikişer tane komodini ve e, makyaj masası, makyaj masasının aynası, pufu, beş kapılı aynalı dolabıyla beraber. Dolaptan da biraz bahsedeyim. Dolabın ayakları yerden yüksek. Son zamanlarda biliyorsunuz e, temizlik robotları çıktı. Hanımlar çok rahat evlerinde temizlik robotlarını kullanıp dolapların altına rahat bir şekilde temizlik yapabilirler. Koltuklarımız da yine aynı şekil. Hepsi beraber dört bin dokuz yüz doksan pound'a geliyor şu anda.
dört bin dokuz yüz doksan pound'a Dediniz oturma grubu, T V ünitesi, sehpası, yemek masası, sandalyeleri, yatak odası, ondan sonra pufuna kadar makyaj masası dediniz, aynasıyla beraber.
Tabii. Evet. Full yatak odası. Pufuna kadar. Aynası, komodinleri, her şeyle beraber dört bin dokuz yüz doksan pound'a geliyor. Döşek de dahil içerisinde.
Bu tabii ki seçeneklerinizden bir tanesi değil mi?
Tabii bir tanesi en uygun bu.
En uygunu bu herhalde.
Hani birazcık da kaliteden bahsedeyim. Hani fiyat uygun diye zannetmesin ki müşteriler hani kalitesiz ürün.
Buyurun.
Hayır. Bizdeki ürünlerin, panellerin tamamı standart. Yani beş bin pound'lıkta da kullanılan, yatak odasında kullanılan panelle şu anki kampanyadan verdiğimiz panel birebir aynı. on bin pound'ı sattığımız yatak odası takımındaki kullanılan panelle, materyallerle birebir aynı. Tek farkı kaplama farkı. Birisi mattır, birisi high gloss'tur. Başka hiçbir fark yok.
Hmm.
Kalite olarak birebir aynı.
O kadar. Peki bu kampanyayı ne kadar süredir devam ettiriyorsunuz?
Açıkçası biz bunu Ocak ayında sonlandırmayı düşünüyorduk. Daha sonra hani fabrikayla konuştuk. Fabrikayla şu kararı aldık. Mart ayının sonuna kadar biz bu kampanyayla devam edeceğiz.
Mart ayının sonuna kadar Mondi Home'un mağazasına geldiğinizde efendim dört bin dokuz yüz doksan pound'a biraz önce Barış Bey'in saydığı bütün ürünleri o fiyata alabilirsiniz. Şimdi çok güzel anlatıyorsunuz. Tabii bu anlattıklarınız belli bir modelin fiyatları, belli bir model üzerinden düzenlenen kampanyanın fiyatları.
Evet. Evet.
Ama halihazırda mesela size ihtiyacı olup gelip bu modelin içerisinden farklı ürünler seçerek bu kampanyadan yararlanmak isteyenlere ne yapıyorsunuz?
Tabii. Yani şöyle de bir örnek vereyim. Yani müşteri gelip mesela T V ünitini iptal etmek istediği zaman biz otomatikman bunu fiyattan düşüyoruz.
Evet.
Hani yine farklı bir ürüne geçerse vermiş olduğumuz indirimin aynısını farklı üründe de uyguluyoruz. Bu anlamda hani bir problem, bir sıkıntı yaşayacaklarını düşünmüyorum.
Evet. Yani size geldiklerinde burada ürünlere göre, beğendikleri ürünlere göre yine o kampanyayı şekillendirebiliyorsunuz.
Kesinlikle.
Ama onun dışında görüyorum ki geldiğimde buraya Mondi Home'un şu an iki bin yirmi beş model ürünlerinde değişik çizgiler, renkler, modeller görüyorum. Mağazada da yerini almış herhalde. Birazcık da onlardan bahsedelim.
Tamam.
Sadece bu kampanyayla mı yürüyorsunuz yoksa onun dışında yine buradaki farklı modellerde de farklı kampanyalar var mı?
Yok, farklı modellerde de kampanya yapıyoruz biz.
Evet.
Tabii. Şöyle söyleyeyim, mesela bu masamız yeni geldi. Yoğurt masa. Bu high gloss bir üründür. Bunun hem gold'u hem silvası bizim stoklarımızda mevcut.
Evet.
Sandalyeler de stoklarımızda mevcut. Next day'de delivery yapabiliriz. Bu en olarak bir seksen, boy olarak bir yirmi. İki tane opsiyonu var bunun. Bunu şöyle göstereyim hatta. Tek tarafını açtığınız zaman bir altmış oluyor. Diğer tarafını açtığımız zaman da bir seksen oluyor. İki opsiyonlu stoklarımızda mevcut.
Hmm.
Sandalyelerimiz yine restoran şıklığında, kalitesinde. Biz bu şıklığı Mondi Home mağazamıza getirdik ve müşterilerimize sunuyoruz buradan.
Yani diyorsunuz ki o restoranlarda kullanılan sandalyelerden de mevcut burada.
Tabii.
Fiyatlar?
Fiyat olarak biz buna kampanya yaptık. dört sandalyesiyle beraber, metal ayaklı sandalyesiyle beraber normal fiyatı iki bin yedi yüz elli, indirimli bin üç yüz doksan pound'a yaptık ve next day'de delivery yapabiliyoruz. Stoklarımızda da mevcut zaten.
Öyle mi?
Tabii tabii bizim stoklarımızda her şey mevcut.
S- Tam onu soracaktım. Siz stoğa oldukça önem veriyorsunuz. Yani bugün buraya gelip alışveriş yapmak isteyenler
Tabii tabii. Mağazadaki bütün ürünlerin tamamı stoğumuzda mevcut.
çok iyi.
Yani köşe koltuğumuzdan tutun, hatta mesela şu bizim Chelsea köşe takımımız, bunun gri rengi, açık grisi, krem rengi tamamı stoğumuzda mevcut. Yine arkada bizim Natura köşe takımımız, bunların tamamı stoğumuzda mevcut. Biz genelde stoklu çalışıyoruz zaten. Hani bazen istisnalar olabiliyor, bazen müşteriler özel istedikleri e, renkler oluyor, kumaşlar oluyor. O zaman biz Türkiye'den sipariş ediyoruz. Tabii sipariş ettiğimiz zaman da müşteri böyle full ev takım vesaire aldığı zaman geçici ürünler de veriyoruz müşteriye mağdur olmasın diye. Yani koltuğunu veriyoruz, masasını veriyoruz, sandalyelerini veriyoruz mağdur olmamaları için.
O da önemli.
İstedikleri renkleri de seçip Türkiye'den biz sipariş edip Mondihome sayesinde evlere gönderiyoruz biz.
Peki biraz önce bahsettiğiniz bu dört bin dokuz yüz doksan poundluk kampanyada bulunan ürünler mağazada sergileniyor mu?
E, tabii dolabımız sergileniyor arka tarafta. Sadece koltuğumuz zaten yeni çıktı. Demiştim size hani daha öncesinde biz farklı bir model, e, Vital modelini eklemiştik. Ama Vital modelinde storage olmadığı için biz açıkçası bize maliyeti daha fazla ama biz storage'li ekledik. Hem storage'li hem ayakları yerden yüksek hem de yatak olan bir model ekledik biz.
Harika. Şimdi şöyle baktığımız zaman aslında dört bin dokuz yüz doksan pound diyorsunuz. Yani bu ürünleri gidip Türkiye'den de satın alsak aşağı yukarı herhalde aynı paraya denk gelecek değil mi?
Daha pahalıya geliyor.
Öyle mi?
Tabii bir müşterimizden sadece örnek vereyim. Müşterimiz bizim mağazaya gelmiş, ürünlere bakmış. Türkiye'den bir bayiden sipariş etmiş.
Mondi'den.
Tabii Mondi'den, Mondi'nin bir bayisinden sipariş etmiş, getirmiş ürünleri. Bizi aradı müşteri. Biz ürünümüzü Türkiye'den getirdik, siz kurulumunu yapabilir misiniz? Biz maalesef ki Türkiye'den gelen ürünlerin hiçbir şekilde kurulumunu yapmıyoruz.
Evet.
Biz sadece İngiltere üzerinden, yani bizim kendi firmamızın getirdiği ürünlerin garantileriyle sorumluyuz. Açıkçası fiyat olarak da kıyasladığınız zaman Türkiye'den getirmek, kurulumu, kurulumuna ayrı bir ücret ödüyorlar. E, getirmesine ayrı bir ücret ödüyorlar. Türkiye'de de ayrı bir ücret ödüyorlar ürünlere. Hepsini topladıkları zaman bizim verdiğimiz fiyatlardan çok çok pahalıya geliyor.
Ve garantisi de olmuyor.
Tabii tabii garantisi olmuyor. Şöyle bir şey e, izah edeyim size. Biz genelde ürünleri gemi yoluyla getiriyoruz. Ama tır şirketleri genelde karayoluyla getirdikleri için ürünlerin getirme esnasında yolda hasar görebiliyor ve yedek parça problemi çıkabiliyor. Bizde o tür problemler olmuyor. Biz gemi yoluyla getirdiğimiz için ve genelde stoklu çalıştığımız için ürünlerin tamamı da yedek parçaları elimizde olduğu için bizde bu tür problemler çıkmıyor.
Zaten böyle bir yola da girmenize gerek kalmıyor çünkü verilen fiyat oldukça da uygun olduğu için halihazırda mağazası bulunan, garanti kapsamında olan ürünleri tercih edin diye zaten her defasında uyarısını yapıyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bu kampanya herhalde bayağı ses getireceğe benziyor.
Kesinlikle.